Merhabalar, ben Profesör Doktor İbrahim TUNCAY, Bezmialem Vakıf Üniversitesi Tıp Fakültesi Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Bölümümüz tam gün çalışan 4 profesör doktor, birisi uluslararası olmak üzere kısmi zamanlı çalışan 2 yeni profesör doktor hocamız, 3 doçent arkadaşımız, 5 uzman ve 11 asistan arkadaşımızla toplam 25 hekimle gerek tıp fakültemizin ana yerleşkesi olan Vatan Caddesi'nde ve aynı zamanda Anadolu yakasında Maltepe ilçesinde Dragos bölgesinde konuşlanan Bezmialem Dragos Hastanesi'nde hizmet vermektedir. Bu hizmetimiz gerek araştırma anlamında, gerek eğitim anlamında, gerekse sağlık hizmeti anlamında tüm alanları ulusal ve uluslararası olarak kapsamaktadır. Hizmet alanlarımız ise kalça, diz ve omuz eklemleri ağırlıklı olmak üzere gerek klasik yöntemlerle gerekse en üst düzey teknoloji olan robotik cerrahi ile uyguladığımız protez cerrahileri, yine majör eklemler başta olmak üzere spor cerrahisinin temel tüm alanları, tümör cerrahisi, omurga cerrahisi, üst düzey travma ameliyatları, kompleks travma ameliyatları, ayak ayak bileği cerrahisi ve pediatrik ortopedi olmak üzere ortopedinin hemen tüm alanlarını içermektedir.